Koordinat düzleminde birer köşesi y eşittir x doğrusu üzerinde ve birer kenarları x ekseni üzerinde olan 3 tane kare verilmiştir. Bunların her biri kareymiş. Çizilen karelerden en büyüğünün alanı 128 cm karedir. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar y eşittir x olduğu için bunlar orantılı olarak birbirinin iki katı olarak gidecek. Şimdi burası 128 ise bir kenarı hani bunun köküdür. O da nedir? 8 kök 2. Ya da arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Bakın burası 8 kök 2 ise burası bunun yarı uzunluğunda olacak. 4 kök 2. Burası 2 kök 2. Burası 2 kök 2. 2, 4, 8. Bakın 8 kök 2, 8 kök 2 şeklinde düşünebiliriz. Yani her şekilde bu karelerin kenar uzunluklarının yarı yarıya geldiğini söyleyebiliriz. Yani burası buranın iki katı şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bizde bu alanların toplamını istiyor. Ne yapacağız? Bakın şimdi 8 kök 2 ise yarısı 4 kök 2. Burası da 4 kök 2. Neydi bir üçgenin alanı? Dik kenarlar çarpımı bölü 2. 4 kere 4 16 çarpı kök 2 çarpı kök 2. 2 bölü 2. 2'ler gider 16. Bunun kökü 16. Alanı 16. Buraya baktığımızda neydi? 2 kök 2. 2 kök 2 çarpı 2 kök 2 bölü 2. Nedir? 2 kere 2 4. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2'dir. 2 ile sadeleşir. Evet. Gördüğünüz gibi burası da 4'tür. Burası da 4'tür. Ne olacak? 4, 8, 16 daha 24 olacaktır. Cevabımız Edirne.